Şimdi e, brachial plexus hastalarında doğum sonrası yapılacakları e, konuşmuştuk. Sonrasında sıra, sırayla bir buçuk yaşından sonrası e, yapılacak işlemleri konuşmaya devam edelim.
Hı hı.
Şimdi m, omuz için e, yine e, kas transferleri, omuzu kullanması için gerekli kas transferlerini konuştuk. E, bundan sonra daha alt kısım için konuşalım. E, özellikle hani bizim ana sorun yine ağza götürmek.
Hı hı.
Ağza götür veya yüze götürmek. O hareketleri yapamayan çocuklar var. Özellikle e, kol içe dönük oluyor. Yani dışarı döndürme aktivitesini genellikle kaybediyor bu çocuklar. Yani biz buna eksternal rotasyon diyoruz. Biz bu e, dışa döndürme hareketini kaybettiğimiz zaman, kaybettiği zaman çocuklara e, yine hani e, bu dışarı döndürmeyi aslında kemiksel e, işlemlerle yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, bu e, şimdi e, dışarı döndürmek için kemiği keserek tekrar dışa dönük şekilde kemiği e, sabitlediğimiz zaman o zaman
Evet, yani e, kolun duruş pozisyonunu, açısını değiştiriyoruz.
pozisyon,
Ama aynı kaslar, aynı e, şey kuvvetle çalıştığında bu sefer e, dönerek bize o kolu kullandırmazken daha uygun pozisyonda o işlemi yaptırmaya başlıyorlar.
evet, e, biz buna rotasyon e, osteotomisi diyoruz ve yani işte humerusun şeklinin e, ve pozisyonunun e, değiştirilerek ağza, yüze çocuğun elinin daha iyi gitmesi sağlanabilir.
Hı hı.
E, ikinci bir sorun aslında dirseğin bükülememesi. E, bu, bu da aslında büyük sorun bizim için. Yani adam iş, dirseğini bükemiyorsa zaten büyük bir sorun. Yani hani hakikaten hiçbir işini yapamaz veya karşı elde e, kontrol sağlayamaz. Ancak bu hastalar genellikle yani bir yüzeye tutunup e, karşı ele destek olmak konusunda belki e, bir fonksiyon kazanmaya çalışıyorlar ama yani bu da çok zor. Dirseğin bükülmesi çok önemli aslında. Bunun için yapılacak şeyler neler hocam? Var mı yapılacak bir şey?
Şimdi her şeyden önce mobil bir dirsek olması lazım. Yani o dirseğin pasif hareketlerle dahi e, çok kolay açılıp kapanabilmesi lazım. Bunun için hep baştan beri biz ailelerle de konuşuyoruz. E, o hareketler sanki yarın başlayabilecek gibi o eklemleri açık tutmamız lazım ki yapacağımız tendon transferleri ne kadar e, zaman alırsa alsın e, onlardan bir medet umalım. Yoksa e, sertleşmiş e, Kontraktür diyoruz biz ona tıpçada. E, kontraktür gelişmiş eklemlerde maalesef biz sadece tendon transferleriyle işi çözemiyoruz. Bir iki tane onun için de hamlemiz var.
Yani e, bu ameliyatı yapılma, yapmak için dirsek e, yumuşacık olmalı, direk hareketi sağlı, sağlam olmalı.
Evet.
Yani biz onu böyle ittire kaktıra kasıyorsak o zaten aktaracağımız e,
Tabii bir tane kas neticede onu hiç yapamaz yarın bir gün ondan aktaracağımız.
evet, o serbest hareketi sağlamak için de aslında ailelerin o bizim ameliyatı yapacağımız döneme kadar o fonksiyonları yerinde tutmalı ve iyi fizik tedaviyle hastaların dirsek hareketlerini açık tutmasını sağlamaya çalışmalı. En önemli işlerden bir tanesi o.
Evet. Bir tanesi o. Ee, bizim genelde kullandığımız bir iki e, transfer şekli var. Bunlardan bir tanesi eğer biraz önce bahsettiğimiz veya daha önceki konuşmamızda bahsettiğimiz latissimus dediğimiz sırt kasını eğer biz omuz için kullanmadıysak, öyle bir gereklilik olmadıysa çocukta e, dirseği bükmek için o kası transfer edebiliyoruz. Birinci alternatif bu.
Aslında çok da kuvvetli bir kas dirseği e, büktürmek için.
Evet.
E, yani e, aslında biz daha ilk önceki e, omuz için kullandığımız kısımda omuza bağlanma yerinden aslında ayırıp yerini değiştiriyorduk.
Hı hı.
Bu sefer aslında dirsek için alt kısmından, yani e, gövdeye bağlanma kısmından ayırıp üst kısmına dokunmadan dirseğin e, işte büken ten, tendonlarına aktarım yapıyoruz. Yani aslında yani omuz için kullanılan farklı olarak aşağı gövdeden ayırıp aslında aktarım yapıyoruz. Ee, bu da aslında çok kuvvetli bir kas. Yani dirseği büktürmek için belki en ideal kaslardan bir tanesi.
Tanesi. Eğer bir şekilde onu omuz için kullanıldıysa, yani dirseği bükme fonksiyonu için kullanamayacaksak, o zaman yine bir iki alternatifimiz daha var. Eğer triceps dediğimiz dirseği açma kası e, gayet iyi çalışıyorsa, biz onu dirseği bükme için e, yer değiştirip e, dirseği açma işini yer çekimi etkisine bırakabiliriz.
Yer çekimi.
Daha gerekli olan bükme fonksiyonunu kazanmak adına.
Bu da, bu da aslında çok e, etkili bir yöntem. Triceps, e, yani omuzu e, dirseği açan kasın aslında hani çoğu günlük hayatımızda çok büyük fonksiyonu yok. Tabii ki var ama hani dirseği büktürmek kadar etkili değil.
Hı hı.
Yani bunu kaybedip
Onu zaten çocukların çoğu, erişkinler bile bazı omuz hareketiyle nasıl yapacağını illa yer çekimi etkisi dediğimiz aşağı doğru tutması gerekmiyor. Onu omuzun bazı hareketlerini yaparak açmayı öğreniyorlar.
o yüzden hani o Yani tercih edilmesi gerekirse dirse, dirseği büktürmeyi, e, dirseği açmak hareketinden çok daha fazla kullandığımız bir aktivite.
Evet. Tek alternatifimiz oysa, başka alternatifimiz yoksa o da evet.
O yüzden dirseği büktürmek hareketini için dirseği açtırma hareketini feda edebiliriz diye düşünüyoruz.
Evet. Bir diğer alternatif, dirseği çocuk e, hiçbir şekilde bükemiyor. E, bizim triceps dediğimiz o e, kasımız da e, çok fazla fonksiyonel değil. Yani bir miktar illaki fonksiyonel olması lazım. Bu diyeceğim, bir sonra e, söyleyeceğim alternatif tedavi için. Ama e, transfer edilecek kadar e, şey kuvvetli değilse, e, çocuğun parmak bükme hareketleri, el bileği bükme hareketleri varsa onların topluca e, yapıştığı kemik noktasından ayırıp daha yukarıya taşıyıp dirsek bükme hareketi ve parmak bükme hareketlerini beraber yapmasını, yani tek hareketle yukarıdan gelecek tek komutla hepsini beraber yapmasını sağlayabiliriz.
Kuvvetli değil. Bir tane daha şansımız var aslında. Bu yine trapez kas, daha demin bahsettik omuz için. E, trapez kas kafa çiftlerinden direkt uyarı aldığı için o çok fazla etkilenmiyor e, bu e, boyun yaralanmalarından. Onu yine alt kısmını alıp dirseğin bükülmesi için hiç şansımız yoksa yine kullanılabilecek işlerden bir tanesi trapez kasın kullanımı.
Hı hı. Evet.
Çok az kullanılıyor ama e, yani çaresiz durumlarda veya hani diğer kasların kullanamadığı durumlarda o da fonksiyonel kazanım için etkili oluyor diye söyleyebiliriz.
Evet. Bir de son alternatif belki biraz daha büyük çocuklarda tercih edilebilecek. Bu kaynakların hiçbirisini biz etkili olarak kullanacağımızı, kullanabileceğimizi düşünmüyorsak bacaktan alınacak, yine bacak fonksiyonunu etkilemeyecek başka bir kas transferiyle de bunu yapmayı sağlayabiliriz. Alacağımız kas, gracilis isimli kas, kendi damarları ve onu hareket ettiren sinir parçasıyla beraber alınıyor. Buradaki aktarılacağı bölgedeki damarlara bağlanarak dolaşımı sağlanıyor. Buradaki başka bir motor sinirle, genellikle ya omuz kaslarını kaldıran bir sinir ya da bizim nefesimizi sağlayan sinirlerin, onlar birçok bazısını kullanarak yine dirsek fonksiyonları sağlamaya gayret edilebiliyor.
Ya aslında hani çok seçeneğimiz varmış gibi gözüküyor ama aslında bazen çaresiz kaldığımızda çok durum oluyor.
Evet.
Yani dirseği <laughs> büktürmek konusunda bayağı çaba sarf ediliyor. E, hastaların normal yaşamına devam etmesi için gerçekten çok elzem durumlardan bir tanesi. E,
Çok uzun yıllar bu brachial plexus yaralanmalarında sene biliyorsun yüzyıllara dayanıyor bu hastalıkla mücadele nasıl yaparız, ne şey yaparız. En büyük iki amaç e, stabil bir omuz, sağ, e, yerinde durabilen bir omuz ve bükülebilen bir dirsek olarak şey yapılmış. Zaten Seneler boyu en önemli iki şey. Hani alt tarafı kazanmak çok kolay değil ama biz en önce bükülebilen bir dirsek yapalım ki diğer ele yardımcı olsun diye. Onun için önemli. <laughs>
İşte yani ama mümkün olduğu kadar erken yaşta olması önemli. Yine teşekkür ederim. Bir dahaki dönem daha alt, bir dahaki videoda daha alt kısım, yani el bileği kısmı için veya işte ön kol rotasyon için neler yapabiliriz onları konuşalım.